Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün çok sevilen bir borcam tatlısı yapıyorum. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle çok güzel oluyor Kıbrıs tatlısı. Görüyorsunuz görüntüsü gerçekten şahane oldu. Ayrıca çok da bereketli, bu şekilde 24 dilim çıktı. Hemen tarifime geçiyorum. Önce muhallebimi yapmaya başlayacağım soğuması için. Burada 1 litre sütüm var. İçerisine yarım su bardağı nişasta ekledim. 1 çay bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı un. Ocağı açmadan önce çırpıcıyla hepsini bir güzel karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayana kadar sürekli karıştıracağım. Kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra da 1-2 dakikada karıştırmaya devam edip soğumaya bırakacağım. Muhallebimi soğumaya bıraktım. Hemen şerbetime geçiyorum. Burada 1,5 su bardağı toz şeker var. Karamelize bir şerbet yapacağım. İsterseniz normal şerbet de yapabilirsiniz ama o karamelize lezzet güzel oluyor bu tarz tatlılarda. Ekmek tatlısında da seviyorum. Kıbrıs tatlısında da çok güzel oluyor. Öncelikle şeker kendi halinde bir eriyor. Güzel karamel rengine geldi. Şimdi içerisine 2 su bardağı su ekliyorum. 1,5 su bardağı toz şekere 2 su bardağı su ekledim. Şeker ilk başta böyle bir katılaşıyor ama 1-2 dakika geçtikten sonra hemen görüyorsunuz eridi. Onu da yine soğumaya bırakıyorum ve kekime geçiyorum. Burada 4 yumurta var. İçerisine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Güzelce uzun uzun çırpıyorum. Şimdi içerisine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve kuru malzemelerime geçiyorum. 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı ceviz içi, 1 su bardağı da Hindistan cevizi. İçerisinde normal un bulunmuyor. Kuru malzemelerimiz bu şekilde. Bir pakette vanilya. Son olarak kabartma tozunu da ekliyorum. Ve spatula ile güzelce alttan alttan karıştırıyorum.
Bu arada fırınımı 170 derecede alt üst ayarda ayarladım. Yağladığım borcam tepsime yayıyorum kek harcımı. Bu ölçü için bu tepsi çok ideal oluyor. Elinizde varsa bu şekilde en büyük dikdörtgen borcamı kullanabilirsiniz. Fırına gönderiyorum. Kekim pişti. Şimdi ilk sıcağı çıkana kadar önce bir muhallebimin çırpma işlemini yapacağım. Bir poşet krem şanti ile birlikte. Bir cam kaseye aldım muhallebiyi. Bir poşet krem şanti ile uzun uzun güzelce çırpıyorum. Bu şekilde krema kıvamına geliyor. Şimdi kekimin üzerine, sıcak kekin üzerine soğuk şerbetimi döküyorum. Hemen şerbetini çekiyor ve kremamı da üzerine döküyorum. Spatula yardımıyla her yerine yayıyorum. Bu kısımları hızlandırdım sıkılmayın diye. Ve üzerine Hindistan cevizimi serptim her yerine gelecek şekilde. Şimdi dilimlere bölüyorum. 24 dilim olacak şekilde dilimlere böldüm. İsterseniz direkt o şekilde de servis edebilirsiniz. Ben biraz üzerini süslemek istedim. Pirinç fındıklarım vardı. Üzerine frambuaz koydum. Her birinin üzerine bir tane gelecek şekilde frambuaz ve nane yapraklarıyla Kıbrıs tatlımı süslüyorum. Ve görüntü bence çok güzel oldu. Siz de beğendiyseniz lütfen yorum yapın, beğenin videoyu ve kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız da çok sevinirim. Hemen bir dilim alalım. Evet, çok güzel oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tadan herkes çok beğendi. Benim de çok sevdiğim bir tatlı. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.